Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizce ne yapacağız? Yanımda sürpriz var. Tura var.
Ben varım arkadaşlar.
Gözlük takıyor gördüğünüz gibi artık.
Bir uykular oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar bir konu konuşacağız.
Acaba ne?
Evet, gördüğünüz gibi orada da yazı çıktı arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi? En sevdiğin YouTuber ne? İlk konumuz bu. Tuğra, senin yani en sevdiğin YouTuber ben zannettiğim gibi Enes Batur galiba.
Benim NDNG ailesi.
Ha, NDNG ailesinde.
Yanında Turgut Ekin falan.
Yani en sevdiği bir şey.
PewDiePie.
Ha?
PewDiePie.
PewDiePie. Ya şimdi bana diyorsunuz ki şey mey mey falan.
Acayip abonesi var. Abone olun.
Benim en sevdiğim kanal gençler. Yani yap yap diyebilirsiniz. Yap yap olabilir. Ama ben yap yap artık bıraktım. Oyun derisini bıraktım.
Aynen, ben de PewDiePie'yi bıraktım. Benim de en sevdiğim NDNG.
Benim şu anlık için en sevdiğim, en çok izlediğim kanal. Birinci kanal Burak Oyunda. Ya Burak Oyunda çok güzel şeylerini seviyorum. WWE çekiyor biliyorsunuz ki. Yani birden başlıyor oyunda çok güzel çekiyor. Yani böyle çekiyor. Burak Oyundayım. Yeni bölümüne hoş geldiniz falan. Çok güzel işte, o benim hoşuma gidiyor. Ben o yüzden çok izliyorum. Yani siz de deneyebilirsiniz iki kanalı da. Linkini atarız belki aşağıda görürsünüz. Evet, yazıda da çıktığı gibi hangi YouTuber'ın yerinde olmak istersiniz diyor. Yani bu konu gerçekten çok kolay bir konu. Çoğu kişi yani der ki
PewDiePie yani en fazla abone onda.
ama PewDiePie en fazla değil gerçekten.
En fazla PewDiePie.
Bakarız videoda istiyorsan, sonradan bakarız.
En fazla PewDiePie.
En fazla abone ama o işte şey Türk kanalı değil.
Her iddiasına girerim. Bana ne? Ben onun yerinde olmak isterim yani. O kadar abone olsun var ya.
Ha tamam. Sen onun yerinde olmak istiyorsun. Ben arkadaşlar her zamanki gibi ya bana en çok yani neden Enes Batur'un yerinde olsam o kadar günah işliyor çocuk, bayağı yani küfür ediyor gerçekten. Bayağı küfür ediyor yani.
Edebilir, sana ne?
Ya ama aynen.
Ama bayağı abonesi var, güzel.
Ona da selam söylüyorum izliyorsa. İzlemiyordur tabii ki de ama neyse. Şimdi benim yani en çok istediğim şey ya gerçekten diyorum Cem Yılmaz. Yok, Cem Yılmaz değil de.
Ablam.
Burak Oyunda, hakikaten Burak Oyunda arkadaşlar. Ya öyle bir girişe sahip olsam gerçekten kendime inanmam yani, o kadar diyorum.
Ya PewDiePie nasıl o kadar abone toplayabiliyor ki?
Ya anlamıyorum abicim, biz daha yani biz de çok toplayamadık ama bizim bile daha 12 yani, ona rağmen valla bir ayda belki birazcık şöyle geçelim öyle diyorlar, çünkü herkes diyor ki birazcık yüksel, yani bayağı video çekeceksin ki ondan sonra abonen artar diyorlar.
Bizim
Biz de elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Evet, bugün de bu konuyu söyledik sizlerle beraber.
Bye bye.
Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.